Mahnıdan bir beyt səsləndirəsiniz.
Annem annem, ben ne günler gördüm annem annem. Şimdi nerelerdesin annem annem, annem annem. Teşekkürler.
Biz teşekkür edirik Mahsun bəy. Çox təşəkkür.
Allah rahmet eylesin. Yəqin gəlin, inan Allaha, Allaha and olsun. Hər şeyi gələcək. Yaxşı bir cümə gələcək. İnşallah. İnşallah.
Bizim bəbişi də çək. Bizim bəbişi. Hacı bizim bəbişi də çək.
Vermezler sar gelin.
Sevdan ey sevda, seni bana vermezler. Neynim aman aman, neynim aman aman, sar gelin.
Bu sevdanın sevdadır, yar seni mənə vermezler. Neynim aman aman, neynim aman aman, sar gel.
Bir daha seni bak bu da var, bak bu da var, bak görüyor musun bunu? <laughs> Bak. Ben seni getireceğim, tamam mı Azerbaycan'a? Getirince bu ikizlerle beraber oturacaksınız. Benim konserimi izleyeceksiniz, tamam mı? Hadi görüşürüz kızım. Tamam. Yani onlara gidelim.
Arkadan çekin abi. Arkadan çekin abi.
Evet, hadi gel.
Burada halı da mı?
Bir
Sen de kaldın. İyi de cevap ben de.